İttihat ve Terakki Cemiyeti'nde iki ayrı fırka. İttihat ve Terakki Cemiyeti içinde cereyan eden çeşitli görüş ve fikirler iki kısma ayrılıyordu. Bunlardan biri Mason ve din karşıtı grup, diğeri ise hamiyet, milliyet, hürriyet ve müsavatı, eşitliği gerçek manada müdafaa eden ahrar grubudur. Şimdi bu iki grubun mahiyetlerine kısaca bakalım. Birincisi, Bediüzzaman'a düşman olan Mason ve din karşıtı grup. Bediüzzaman hürriyet taraftarı olmasına rağmen gördüğü haksızlıklardan dolayı daima Jön Türklere Şeyin Türkler demekte ve onlara muhalefet ederek siz dini incittiniz, gayretullah'a dokundunuz, hilafeti tahkir ettiniz, neticesi vahim olacaktır diyerek muhalefetini her zaman ortaya koymaktaydı. Maalesef tamamen Batı taklitçisi, Mason, Farmason, hatta Osmanlı ve din düşmanı olan bu gruptur ki, Osmanlı Devleti'ni Avrupa devletlerine şikayet edecek kadar alçalan bir ekiptir. Bunların içinde Tevfik Fikret gibi tamamen dinsiz olanlar, Prens Sabahattin gibi İngiliz oyuncağı haline gelecek kadar basiretsiz olanlar, Ermeni, Sırp ve Yunanlılar gibi tamamen gayrimüslim olanlar bulunmaktadır. Darül Hikmet-il İslami azası Seyyid Saadettin Paşa'nın Bediüzzaman'ı ikaz gayesiyle söylediği şu cümleler birinci grubu çok iyi anlatmaktadır. Kesin olarak öğrendim ki kökü ecnebide kendisi burada bulunan bir zındıka komitesi senin bir eserini okumuş ve demiş ki, bu eser sahibi dünyada kaldığı müddetçe biz mesleğimizi yani dinsizliği bu millete kabul ettiremeyeceğiz. Onun vücudunu kaldırmalıyız. İşte birinci grubun gayesi Osmanlı Devleti'ni parçalamak ve siyaseti dinsizliğe alet etmektir. Bediüzzaman Hazretleri ikinci Meşrutiyet'in ilanının ilk günlerinde İttihat ve Terakki'nin erkanıyla görüştüklerini, onları meşrutiyeti meşruiyet içinde yerleştirmek üzere onlarla dostluk işine girdiğini, fakat bu dostluk ve samimiyetin fazla devam etmediğini, Mason, müteassıp, batıcı zihniyet içindeki Jön Türklerin o sıra hakim kolu Bediüzzaman'dan bu yüzden ayrıldıklarını, ayrılmakla da kalmayıp ona karşı düşmanca tutum içine girdiklerini görüyoruz. Bediüzzaman'ın sonradan çok defa bazı münasebetlerle eserlerinde bahsettiği bu davanın tasdikçi belgesi olarak sadece iki parçayı buraya alıyoruz. Birincisi, bin dokuz yüz kırk yedi yıllarında Emirdağ'ında kaleme aldığı bir mektubunda şöyle der. Evet kardeşlerim, kırk seneden beri hem hakikat İslamiye ile hem benimle mücadele eden perde altındaki zındıklar. İkincisi, yine aynı tarihlerde Erzurum ilk dönem milletvekillerinden Salih Yeşil'in mektubunun bir bölümünde şöyle demektedir.
otuz sene evvel Darül Hikmet'te azayken bir gün arkadaşımızdan ve Darül Hikmet azasından Seyyid Saadettin Paşa dedi ki, kati bir vasıtayla haber aldım, kökü ecnebide ve kendisi burada bulunan bir zındıka komitesi senin bir eserini okumuş, demişler ki, bu eser sahibi dünyada kalsa biz mesleğimizi yani zındıkayı, dinsizliği bu millete kabul ettiremeyeceğiz. Bunun vücudunu kaldırmalıyız diye senin idamını hükmetmişler. Kendini muhafaza et. Ben de tevekkeltu alallah, ecel birdir, tagayyür etmez dedim. İşte bu komite otuz sene belki kırk seneden beri hem tevessü etti, büyüdü, hem benimle mücadelede her bir desiseyi istimal etti, kullandı. Üstadın bu hakikati dile getiren ifadelerinden anlaşılıyor ki, İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin mason veya komünist grubu ta bin dokuz yüz sekizlerden beri, belki çok evvel Osmanlı ülkesinde, sonra da Türkiye dairesinde dinsizliği yaymak ve dine bağlı ahlaki esasları çözmek hususunda habis yani fesatçı faaliyetlere girişmişlerdir. Türkiye'de Bediüzzaman gibi bir dahi azamı kendi plan ve projelerinin gerçekleşmesinde en büyük engel bilmişler, onunla mücadeleye ta o zamanlar başlayarak türlü dolap ve şeytaniyet çevirmeye koyulmuşlardır. Hatta denilebilir ki otuz bir Mart vakasında Bediüzzaman'ın ismini de katmaları hususu bu dinsiz komitenin sinsi girişimi ve faaliyetleri neticesidir. Halbuki Bediüzzaman Hazretleri hürriyet ve meşrutiyeti herkesten daha çok din yani şeriat adını alkışlamış ve tahakkukuna çalışmıştır. Ama bilinen o ki İttihatçıların bozuk kısmının gayeleri hürriyet ve meşrutiyet maskesi altında hilafeti lağvetmek, dolayısıyla dini mukaddesatı sarsarak kutsi ahkamını kaldırmak ve ona bağlı olan ahlak, edep ve yaşantı tarafını da çökertmekmiş. Bu yüzden Hazreti Bediüzzaman onların bu sinsi fikir ve tertiplerini sezdiği için var gücüyle meşrutiyeti meşruiyet unvanıyla dine hizmetkar etmeye çalışmış. Onlara alet olmak değil, onların hakka ve hidayete gelmeleri için gayret etmiştir. Fakat İttihatçıların o fesatçı grubu ondan ayrıldılar ve düşman kesildiler. İttihat içindeki münafık ve mason kesiminin menhus niyet ve gayelerine de işaret eden Hazreti Bediüzzaman sonradan yazdığı eserlerinde şöyle demektedir. bin üç yüz yirmi beş bin dokuz yüz dokuz tarihi olan hürriyetin ilk senelerinde Hilafet-i İslamiye'yi kaldırmaya teşebbüsle o hilafetin kırılmasından fitnelerin kapısı açıldığı zamanıdır.
İnne hilafete ba'di ila ahir, Arabice bin üç yüz yirmi sekiz olur ve Rumice bin üç yüz yirmi altı ki Hulefai Raşidin'in isimleri ikinci vecihte gösterdiği aynı tarihe ve hürriyetin üçüncü senesindeki inkıta-i hilafetin, hilafetin kesilmesinin tarihine tam tamına tevafuku elbette o lisanul gayb olan zatın lisanında tesadüfi olamaz, belki onu da görmüş, ona da işaret etmiş.